Ardından TRT Radyo 1'de sizinle.
Ailece ilk konuğumuzu ağırlama zamanı Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan şu anda telefon hattımda. Nevzat Hocam hoş geldiniz. Nevzat Hocam sesim geliyor mu?
Diliyorum. Geliyor, ben duyuyorum sizi.
Ha, özür dilerim, ben sizi duyamadım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Hakan Bey.
Sağ olun efendim. Efendim, iyilik herkese iyilik midir yoksa göreceli midir?
Tabii iyilik, aslında iyilik kavramı felsefenin ve ahlak felsefesinin ve din bilimcilerin en çok tartıştığı konu. Hatta bu iyilik kötülük kavramıyla ilgili teodize diye bir bilim dalı ortaya çıktı. Bu konuşuluyor. İyilik nedir, kötülük nedir diye. Yani tabii iyiliği anlamak için genellikle kötülükle iyilik arasındaki sınırı da iyi bilmek gerekiyor.
Evet.
Bu iyilik kötülük kavramı şuna da çok benziyor. Aynı zamanda termodinamiğin ikinci yasası var, entropi yasası.
Hı hı, evet.
Bu entropi yasasına göre <clears throat> evrendeki düzenden düzensizliğe doğru gidiyor evren. Entropi yasasına göre termodinamik evren ilk patlamadan beri, Big Bang'den beri düzenden düzensizliğe doğru gidiyor.
Evet.
Eğer müdahale edildi, mesela soğuk gittikçe soğuyor evren.
Hı hı.
Eğer evren bu gidişle evrende zaten ısı ölümü olacak. Evren gittikçe soğuduğu için. Ama devamlı ısıyla ısıtılıyor güneşte.
Hı hı.
Güneş bizim gezegenimiz yörüngemiz güneşle ısıtılıyor.
Hı.
Samanyolu yıldızlarla ısıtılıyor. Isıtılmadığı zaman soğuyor. Devamlı ısıtılıyor. Ve aydınlık ve karanlık da aynı şekilde. Aydınlık yoksa olmadığı zaman karanlık diyoruz. Sıcaklık yoksa olmadığı zaman soğukluk diyoruz.
Evet.
Aynı şekilde iyilik de olmadığı zaman kötülük diyoruz. İyilikte, iyilik kötülük kavramı da aynı.
Ha, kötülük tek başına yok, iyiliğin olmadığı duruma diyoruz.
Aslında kötülük diye bir şey yok. İyiliğin olmaması var.
Hı hı.
Karanlık diye bir şey yok. Aydınlığın olmaması var. Soğuk diye bir şey yok. Sıcağın olmaması var. Entropi yasası, davranışsal entropi diyoruz iyilik kötülüğe. Bu yeni bir nörobilimsel açıklamayla iyilik böyle durumlarda iyiliğin devamlı aktif olması gerekiyor. Eylem halinde olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani iyilik yapılmadığı zaman kötülük kendiliğinden yayılıp geliyor.
Böyle bir durum var. Yani evrendeki bu yasaya göre. Hatta bununla iyilik ve kötülük kavramını felsefe tarihinde en iyi iki açıklayan kişi var. Biri İbn Sina, diğeri de Hegel, Alman Hegel.
Hı hı.
İkisi de şuna yakın söylüyorlar. Mükemmele en yakın iyi, kemale en yakın olan, olgunluğa, kemale en yakın olan, kemalden en uzaklaşan kötülük oluyor diyor.
Hı. Evet.
Kemal nedir dediklerinde Allah'a en yakın olmak diyor İbn Sina.
Hı hı.
Allah'a yaklaştıkça iyisiniz, uzaklaştıkça kötüsünüz tarzında. Bu aslında tasavvufun da ilkesi. İnsan hatta bunu bir dozunu da kaçırarak teşebbühü bil vacip diyerek insanın amacı yaratana benzemek, zorunlu varlığa benzemektir gibi biraz sanki insanın egosunu şişirmek gibi de algılanabiliyor bu.
Hı.
Yani insanın kendisini Allah'la birleşiyor. Hatta bunun dozunu kaçırarak bazıları Allah'tan başka bir şey yoktur diyerek böyle Allah'la kendisini Allah'ın parçası gibi gören insanlar da olmuş. Böyle bir şaşırmışlar dozu kaçtığı zaman. Ama sonuçta yani Allah'a yakın olabilmek iyilik, uzak olabilmek kötülük olarak ahlak felsefesinde söylenmiş. Biz bugüne bunu uyarlarsak, yani iyilik böyle durumlarda iyilik kavramını modernizm değiştirdi. İyilik kavramını. Modernizm Epikür'le birlikte ilk başta aslında Sokrates, Eflatun iyilik ve kötülük kavramını ruhsal güzel erdeme yakın olmaya iyilik, erdemden uzaklaşmaya kötülük olarak söylüyorlardı. Epikür erdemi şey olarak söyledi, haz olarak söyledi. Daha sonra çeşitli işte dinlerle bunlar tekrar tek tanrı dinlerle bu işte pagan kültürden uzaklaştı, Allah'a yakın olmak diye öğretilirken şimdi modernizm iyilik kavramını iki çıkmaza indirgedi maalesef.
Hı hı.
Birincisi senin hoşuna gidiyorsa iyidir, hoşuna gitmiyorsa kötüdür.
O zaman hazcı oluyoruz.
Menfaatine efendim?
Hazcı olduk o zaman.
Ya o zaman bir de menfaatine uygunsa iyidir, menfaatine uymazsa kötüdür. Şu anda modernizmin bize öğrettiği, Batı kültürünün bize öğrettiği iyilik kötülük kavramı buna indirgendi.
Erdem'i çıkardığın zaman içinden, çünkü 10 lira var ortada. Nevzat Tarhan'a 1 lira verelim. Hakan Urgancı'ya 9 lira verelim. Bana bu iyi. Oldu mu şimdi?
Evet, kötü. Yok, adalet yok işte. Ya onun için bu şeyi böyle olunca rekabeti teşvik için kapital sistem bunu rekabet olsun da güçlü olanın dediği olsun ve üretim artsın diye bunu teşvik etti.
Evet.
Bunu teşvik edince üretim arttı fakat insanlar mutsuz oldu.
Yani insanlar bu sefer yoksulu görmeyen insanlar ortaya çıktı.
Sihirli bileşim eksik.
Yani Afrika'da 2 milyar kişi temiz suya ulaşamıyor şu anda. Dünya böyle bir şeye gidiyor. Bir ciddi bir gelir eşitsizliğine doğru gidiyor. Bu modernizmin, Batı kültürünün, kapital sistemin, hele Marksizm dengeliyordu bunu.
Hı hı.
Marksizm dengeliyordu yani bir nevi Avrupa'nın sosyal devlet olmasında, sosyal demokrasinin ortaya çıkmasında Marksizmin şeyi dengeleyici unsur var. O da kalktı şimdi. Kapitalizm tek sistem oldu. Bencil ve Batı merkezli bir dünyaya doğru gidiyor ve iyi kötü kavramını, ahlak kavramını da bu şey buna indirgemiş durumda. Yani önümüzdeki 10 yıllarda artık ciddi bir ahlaki karmaşa yaşayacağız. Öyle gözüküyor gözüken. Çünkü iyilik kötülük kavramını değiştirdik modernizmle. Çünkü hesap verebilirlik azaldı insanlarda. Yani bir insan neden iyilik yapsın ki? Yani mesela eski pagan kültürde vardır bu. Eski Grek.
Nedir? Nasıl vardır?
Yani mesela şu vardır, yakalanmadıkça hırsızlık serbesttir. Eski Isparta'da.
Hı.
Eski Yunan'da mesela yakalanmadıkça hırsızlık serbesttir ve 25 yaşına kadar herkesin çıplak dolaşması tavsiye ediliyor 25 yaşına kadar. Ben bunu şeye gittiğim zaman, Atina'ya gittiğim zaman Akropolis'i geziyorduk o çökmüş bir şeyde. Oradaki rehber anlattı. Pagan kültürde böyleydi dedi. Düşün. Ay şu anda da dünya ona doğru gidiyor. 25 yaşına kadar çıplak gezmeyi teşvik eden bir özgürlük anlayışına doğru gidiyor. Bu pagan kültürün yansıması, hazcılığın ön plana çıkması, iyilik kötülük kavramının değişmesi.
Hı hı.
Yani bu iyilik kötülük kavramı değişiyor ve bunun için sessiz iyilik çok önemli oluyor. Yani bırakın artık sessiz iyiliğden vazgeçtik.
Ne demek hocam sessiz iyilik?
Rol acaba da olsa iyiliğe razı hale geldik ya. Öyle bir şey, öyle bir zamandayız.
Anladım. Şimdi bugün konumuz sessiz iyilik. Bir tanımlayalım hocam onu.
Aslında evet.
Ne demek?
Yani sessiz iyilik de aslında iyiliğin en kalitelisi, en üst makamı. Bu sessiz iyilikte ne var? Kişinin görünmeyen iyilik.
He.
Yani görünmeden kişinin, yani iyilik yapanın belli olmadığı, iyilik yapılanı da bilmediği, tek taraflı bir iki taraf, çift kör olursa ideal oluyor. Ama hiç olmazsa
Sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek yani hocam.
yani aynen öyle. Sağ el verdiğini sol el bilmeyecek şekilde bir iyilik yapmak bizim kültürümüze sadaka taşları olmuş. Oraya gidip bırakmışlar. Oradan ihtiyacı olan ihtiyacı kadar almış. Yani şimdi de vardır, Anadolu'da yaşıyor. Mesela Ramazan'da bakkal defterini alıyor.
Kapatıyor hesabı. Kimin kapattığı belli değil. Kime iyilik yaptığı da belli değil. Çift kör iyilik bu bak. Çift kör. İki taraflı bir bilmiyor.
Çift kör, güzel.
İyilik, çift kör iyilik. Yani tam sessiz iyilik. Yani kime iyilik yaptığını bilirse insanın içerisinde gene iyilik yapan da bir şey gurur uyanabilir.
Bir büyüklenme, bir gurur, bir kibir.
Şuna iyilik yaptım diye. O da olmuyor mesela. İdeal iyilik tam bir hasbi dediğimiz hesabi değil hasbi iyilik. Hesabi iyilik bir menfaat var içinde. Şuna tavuk verirsem kaz gelir oradan gibi. Bu iyilik değil.
İşte yani burada tabii bir sıkıntı oluyor. Şöyle bir sıkıntı oluyor hocam. İnsan yakından tanıdığı, bildiği, yani durumunu bildiği insanlara, çevresindeki insanlara iyilik yapmak istiyor. Mesela yanında çalışan biri var. Ona belli bir ücret veriyorsun ama bayramda, seyranda ekstra bir şeyler yapmak istiyorsun ama biraz önce dediğiniz gibi bilmediğim birine yaptığım iyilikte ben bunu takip edemiyorum. Mesela birine iyilik yaptım, ertesi gün bana selam vermedi. Vay ben ona para verdim, bana nasıl selam vermedi kibrinden korunuyorsunuz.
Yani bu bak böyle karşılıklı yapılan iyilik bir nevi tefeciliktir.
Tabii.
Bunu Cemil Meriç söylüyor. Çok güzel söylemiş. Kalbi menfaat bekleyerek yapılan iyilik tefeciliktir. Yani bir o kar bekliyorsun oradan. Sessiz iyilik tefecilik değildir. Yani bunun için yani sessiz iyilik, rastgele iyilik diyoruz hatta, rastgele. Bu rastgele iyilikle ilgili ya şu anda bunun kıymetini Batı dünyası anladı, gidişi anladı. Şu anda lise öğrencilerine Community Services diye böyle sosyal sorumluluk projeleri, dersleri veriyorlar. Gidiyor bir yaşlı bakım evine 6 hafta hizmet et, gel raporla diyor. Git şu bölgede temizliğe yardım et, getir raporla diyor. Böyle bakım evine, çocuk bakım evine git, yardım et, raporla diyor. Böyle insanları göndererek ve buradan kredi veriyor, ders not veriyor.
Bu çok İslami bir şey değil mi hocam?
Bunlar ya. Nasıl?
Aslında. Bir çok İslami bir şey aslında.
Tabii bizim Anadolu irfanı ve Kur'an-ı Kerim öğretisi bu.
Evet. Evet.
Kur'an-ı Kerim peygamber ahlakı yani, başka bir şey değil.
Evet.
Tamamen öyle peygamber ahlakının bu evrensel bir ahlak aslında. Bunu terk ediyor bu zaman insanlar.
Hı hı.
Yani onun için bunun terk edilmesi demek aydınlıktan uzaklaşıp karanlığa doğru gidiş demektir.
Hı hı.
Kemalden zaafa doğru, kötülüğe doğru gidiş demektir. Yani bunun için bunlar toplumda belli bir oranda vardır. %10-20 böyle hep kötücüllük ama %50'lere çıkarsa bu kötücüllük kaos çıkar. Şu anda %5 onları çok geçti bu.
Şimdi Batı'da hocam mesela küçük bir suç işlediniz. Bu suçun karşılığında mahkeme size bir toplum hizmeti cezası verebiliyor. Şimdi burada çok ilginç bir durum var.
Evet.
Çelişkili bir durum var. Bu çok güzel bir şey aslında. Hafif bir suça karşılık kişiyi rehabilite etmeye yönelik bir şey bu ama bunun adının ceza olması biraz sıkıntılı sanki, değil mi?
Az ceza olması sıkıntılı ama o kişi bunu istemeyerek de yapsa buna bir ceza olarak bedel ödemesi lazım.
Hı hı.
Yani biz hani mesela bize bazen ergenlik döneminde gençler geliyor, yatırıyoruz, davranış bozuklukları var. Mesela geçenlerde bir genç geldi, bir günde 50 tane köpek yavrusu öldürmüş ya.
Ne diyorsunuz ya?
Ya düşün, buna inanamazsınız ya. Öldürmüş, Almanya'dan getiriyorlar, yurt dışından yatırdık. Çocuk ya iyi kötü öğrenememiş çocuk. Yanlışı öğrenememiş. Nerede duracağını bilmiyor. İyi bir çocuk aslında. Mesela bir de bir örnek vereyim size. Bir gün okula balta getirdi diye 11 yaşındaki bir çocuğu apar topar getirdiler. Okula boynuna baltayı asmış getirdiler. Bak, küçük bir balta. Sonra baktık çocuk antisosyal psikopat değil. Ve öğretmen demiş ki sen iri yarısın, o sınıfın temsilcisi sen ol demiş. O da sınıfa söz geçirmek için boynuna balta getirmiş, sınıfa girmiş ve herkese bak böyle şey yapıyor. Herhalde Kurtlar Vadisi dizisini mi seyrediyor? Ne yapıyordu o zaman çocuk? Öyle şey yapmış. Gitmiş sınıfa böyle girmiş çocuk. Ve onun üzerine ne var diye getirdi. Biz baktık babası da böyle şey maskülen bir tip yani. Bağırıp çağırıp böyle şey yapan.
Hı hı. Gücü orada biliyor tabii.
Çocuk onu örnek almış. Hemen aile çalışması yaptı. Çocuk öğrendi, düzeldi. Yani çocuk ne görürse onu yapıyor.
Hı hı.
Yani iyi kötü kavramını bu yaş şeylerde anneden babadan öğreniyor. Yani bu ilk öğretmenimiz, birinci öğretmenimiz annemiz, ikinci öğretmenimiz babamızdır. Ondan sonra okul gelir. Ondan sonra çevre gelir, ondan sonra okul gelir.
Kesinlikle.
Çünkü bütün bunlar iyiliği teşvik ederse herkes iyi ve güzel. Mesela Rahibe Teresa'nın çok güzel bir sözü var. Dünya daha yaşanılır nasıl olur diye soruyorlar Rahibe Teresa'ya. Diyor ki birebir iyilik yapmakla olur diyor. Birebir. Bakın size bir iyilik örneği anlatayım. Bir iş adamı, yani yanında çalışan genç bir çocuk bir şey kişisel gelişimle ilgili ya diyor ki rastgele iyilik yapın diye bir minnettarlık eğitimi veriliyor ona.
Lütfen.
Size iyilik yapan birisine bir iyilik yapın, siz de bir hediye alın diyor.
Hı hı.
Çocuk da bana iyilik yapan bizim müdür var diyor. Müdür de çok aksi ters bir adammış. Ona gidiyor bir kravat alıyor çocuk hediye olarak.
Hı hı.
Bu müdür onu alınca diyor ki niye bana kravat aldın dururken hediye, ne istiyorsun, menfaatin ne bunun karşılığında? Tersliyor çocuğu.
Hı hı.
Çocuk da şaşırıyor birdenbire. Diyor ki ya ben böyle böyle bir kursa gittim. Orada böyle minnettarlık eğitim olarak size bir iyilik yapana size bir iyilik yapın dediler. Onun için size bu hediyeyi aldım getirdim diyor. Adam mahcup oluyor. Neyse daha sonra ya bu çok güzel bir şey, hoşuma gitti diyor. Ben de en sevdiğim kim var ona iyilik yapın diyor baba.
Hı hı.
Eve gidiyor, oğluna bir hediye alıyor.
Baba. Oğlu başlıyor ağlamaya hediye alınca babası. Babası ilk defa bir hediye almış geliyor.
Hı hı.
O alıyor. Cebinden ip çıkarıyor baba. Diyor ki baba diyor bu gece asacaktım kendimi diyor. Kimse beni sevmiyor diyor. Düşünebiliyor musun bak? Yani orada nereden nereye gidiyor yani. Onun için bu yani bu bak literatüre girmiş bir vaka bu. Yani onun için iyilikler gerçekten toplumu daha yaşanır hale getiriyor. Hele rastgele sessiz iyilikler daha yaşanır hale getiriyor. Çünkü verende gurur oluşmuyor, alanda da minnet duygusu oluşmuyor. Daha kendi şey oluyor, ezilmiyor.
Peki şimdi siz hocam sessiz iyilik deyip sessiz iyilik kavramını iyiliğin en üst mertebesine konumlandırdık.
Ezilmeden gidiyor.
Bunu aldık bir tarafa, bu tarafa, sola alalım, sağa alalım, neyse.
Evet.
Bir tarafta da gitgide sosyal medya ile iyice pompalanan bir narsisizm var. Küresel narsisizm var diyelim.
Evet.
Onunla bu hangi alanlarda dururlar? Birbirleriyle ilişkisi nasıldır?
Bak çok can alıcı noktaya sordunuz gerçekten. Biz narsistik bir kişide, narsizm iki türlü. Biri narsistik kişilik bozukluğu. Kişi ben değişmem böyleyim diyor. Buna fazla bir şey yapamıyoruz.
Hı hı.
Ama kişi kendi içindeki narsistik eğilimleri fark ediyor. Ya benim içerisimde bencillik var. Hep bana olsun istiyorum. Hep fazla çıkarcıyım. Fazla bencilim. Bu düzelmesini istiyorum diyorsa, kişiye kendi kendine düşünüyorsa biz ona iki tane önemli ödev veriyoruz. Bak, yani kendi narsizmini tedavi etmeyle ilgili. Bir tanesi rastgele iyilik yapması.
Hı hı.
Karşılıksız. Yani koşulsuz, karşılıksız iyilik yapmasını. Bunu söylüyoruz. Bu tavsiye veriyoruz. Bunu yaptığı zaman yani iyilik yapıyor. İnsanın içi, onun içindeki bir his diyor ki herkese ilan et, göster diyor. Ona rağmen yapıyorsun sessizce. Narsizmini tedavi ediyorsunuz böyle durumlarda.
Hmm.
Yani bu kendi narsizmini tedavi ediyor insan bunu yaptığı zaman.
Panzehiri yani.
Narsizmin tedavisidir bu aslında sessiz iyilik. Kendimizin ama başkasının narsizminin değil.
Hı, tabii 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 tabii.
Kendi iç narsizmimizin tedavisidir. Narsistik içimizdeki kötü parça var. Narsistik bir parçadır bu. Bencildir, çıkarcıdır. Kendini özel görür, önemli görür, üstün görür. Yani dünyanın merkezinde görür kendisini. Diğer insanları ikinci görür, küçük görür. Bu içimizdeki bu kötü parçayı terbiye etmek için bunu kullandığımız bir metot. Bir de narsistik insanı övgüyle beslenirler.
Evet.
Övgüyle beslenirler. Hep kendine takdir, övgü, onay beklerler. Onunla beslenirler. Burada övgü alamadıkları için de bu kişiler o şeylerini, hatta narsist insanın bir şeyini biliyorum ben. Bugün Marmaris'te balık avlamaya gitmiş bir iş adamı. Böyle ya çok güzel anlatıyor. Şöyle balık avladım, böyle zevkli, böyle zevkli. Arkadaşım birisi de diyor ki ya madem bu kadar zevkli senin ihtiyacın yok ki ne git Marmaris'e yerleş, niye buralarda koşturup çalışıp duruyorsun diyor.
Hı hı.
Bunun verdiği cevap enteresan ama balıklar beni alkışlamıyor ki diyor.
Yani burada yani kendisi aslında alkış için yapıyor.
Ya. Ya.
Yani kendi rahatlıyorum diyor ama o onun için rahatlıyor. Orada yani bu diğer insanlarla ilişkiler koşturması, çalışması alkış için. İşte bu narsistik doyum. Ama bunu gizli yapabilmek bu olgunluk. Bunu herkes yapamaz. Yani biz bırak artık, ben şu an sessiz iyilikten vazgeçtim ya. Gösteri gösteri de yapsınlar, yapılsın yani iyilik hiç yoktan iyilik.
Yeter ki o kadar aç kaldık ki.
Yeter ki yapsın yani. Üzerine ismini yazarak da olsun yapılsın. Yoksa bu gelir aşı eşitsizliği, adaletsizliği çok şey olacak yani. Yani insanlığın yani bir yarısı mutsuz olduğu zaman insanlar diğer yarısı mutlu yaşayabilir mi? Bir evde 2-3 kişi mutsuzsa diğer kalan 7-8 kişi mutlu yaşayabilir mi? Olmaz. Yani çocuğun ağlarken sen gülebilir misin? Yani onun için burada muhakkak şey gerekiyor. Yani herkese mutlu edebilecek bir şey, yani en azından asgari bir mutluluğu sağlayabilecek bir bakış açısı gerekiyor. Bir de narsistik insanların bir diğer özelliği de sıradan olmaktan korkarlar. Yani en büyük korkuları sıradan olmaktır.
Hmm.
Onun için hep özel olmak isterler.
He.
Gömlekleri özeldir, arabaları özeldir, kıyafetleri özeldir, evdeki tablolar özeldir. Hep özel gittikleri zaman özel muamele beklerler. Özel yere oturtulsun isterler, sıra beklemezler. Öyle kişiler. Bunlara sınır koymayı öğretmek gerekir.
Hmm.
Yani biz böyle kişiler geldiği zaman kendi sınırlarının sosyal sınırları öğretiyoruz. Benim sınırım bu kadar, başkasının sınırı bu kadar. Nasıl apartmanda dairelerin sınırları var, sosyal ilişkilerin de sınırları var.
Hı hı.
Yani bunu bir çocuğa küçük yaştan öğrenilir. Yoksa kendi sınırını açgözlü bir şekilde genişletirse bir insan, hep bana hep bana derse, yani insan ilişkileri keser gibi olmaz. Testere gibi olur. Hep bana hep bana diyemez.
Doğru.
Ya bir sana bir bana, bir sana bir bana.
Doğru.
Hadi dervişler de hep sana hep sana derler de vazgeçtik ondan. Yani hiç olmasa bir sana bir bana diyen bir ilişki yapabilsek hiç olmasa diyorum. Süremizi doldurduk Hakan Bey. Bak bir şey derler.
Vallahi hocam kronometre gibisiniz.
Ha. Estağfurullah.
Hakikaten tam böyle noktasında söylediniz resmen. O zaman şöyle bitirelim mi hocam? Ben size bir dua edeyim.
Estağfurullah. Rica ederim.
Allah iyiliğinizi versin diyerek. Hepimizin iyiliğini versin.
<laughs> Çok güzel bir dua. İyiliğinizi. Öyle. Çok güzel bir dua.
Allah hepimizin iyiliğini versin.
Mesela Allah cezanı versin sözü de benzer bir şeymiş, biliyor musun?
Öyle midir?
Ya ceza demek yani güzel yaptığı güzel şeylerin karşılığı demek aslında.
Ha aslında şey derler değil mi eskiler?
<laughs>
Mesela bir şey aldık, bunun cezası nedir derlerdi. Karşılık anlamında.
Ya o karşılık işte yani karşılık anlamında.
Anlam kayması olmuş.
Evet. Ya kalbi temiz olanın önüne güzel şeyler çıkıyor ya. Bütün iyilikler iyi niyetle başlıyor ha. Bak yani Kant'ın çok güzel bir benzetmesi var.
Evet.
Onunla bitirelim.
Buyurun.
Yani iyilik tanımında diyor önce iyiyi arzulamak lazım diyor. Ondan sonra iyilikle ilgili eyleme geçmek lazım diyor. Ama ona bir de Kur'an bir şey daha ekliyor, iyiye niyet etmek diyor.
Tabii.
Niye bir şeyi niyet ediyorsun, niyet ettikten sonra arzuluyorsun, arzuladıktan sonra eyleme geçiyorsun.
Evet.
İstek uyanması lazım. İyiliğe istek uyandıracak şekilde niyetlenmek gerekiyor.
Evet.
Öyle bitirebiliriz.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederiz, rica ederiz. Estağfurullah.
İyiliklerde buluşalım.
İnşallah, inşallah.
Hoşça kalın.
Size de iyi günler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.